Bak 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 bak. Bak sürprize bak nasıl.
Dayanamıyorum. Ah.
Abi turbo koyulma yeri bile. Abi ne yapıyorsun yine arabamdan?
Çıkartacağım.
Ya niye çıkartıyorsun?
Okula arabayla girilmez çünkü.
Okul arabayla girilmez diye bir şey mi var ya? Bak benimki güzel, benim kadar güzel yanlamıyor bu.
Lan lan lan. Ah!
Sürprizimi görünce adeta havalara değil göklere uçacaksın.
Sen bana bir sürpriz yapacaksın. Allah Allah, şaşırdım. Neyse bakalım, hadi göster.
Ya ayıp ediyorsun abi. Valla bak beni bugünlerde çok kırmaya başladın ya. Arkadaşlar abim beni harbiden çok kırmaya başlamadı mı? Yani bu yaptığın harbi ayıp ha.
Ya Efe. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Hadi bakalım göster.
Bak gel gel bak sürprize bak nasıl. En sevdiğin yeşil araba Lamborghini Urus ve benim en sevdiğim renk olarak BMW M4 Competition.
Ya tamam, arabalar iyi güzel de bunların parası.
Bunların parası da burada işte elimde. <laughs>
Ah vallahi o kadar parayı sen nereden buldun?
Ne oldu? Abi babamdan dün aldık ya o kadar param. Abi şunları görüyor musun?
Zengin olduk.
Sandıklara bak. Zengin olduk he.
İnşallah inşallah yine batmayız yani. Böyle giderse o para erir toz olur ama neyse bakalım.
Ya abartma abi, sen ne kadar fakir düşünüyorsun ya, Allah'ın cimrisi.
Efe bak, fakir düşünmüyorum. Tutumluyum, tutumlu. Yani o parayı
Ya abi senin yaptığın şey tutum değil. Sen var ya parayı mezara götürmek istiyorsun resmen.
ya hayır, çocuklarıma bırakmak istiyorum yani, çocuklarıma da kalsın.
Ya çocuklarına bırakacaksın da zaten yani. Çalış bırak, Allah Allah. Abi selamünaleyküm.
Oo Efe kardeşim hoş geldin. İstediğin arabaları sipariş verdik. Bayiden çıktılar. Sıfır kokuları üstünde. Birisi 150 metrede, birisi 280 metrede.
Maşallah maşallah.
Daha kilometre bile olmadı.
Bunların fiyatı nedir acaba?
Abi baksana daha kilometre olmamış.
Ya bunların fiyatını biz Efe kardeşimle anlaşmıştık yani Kaan Bey.
Söylesenize, bir merak ettim. Ne kadar bunun fiyatı?
Hangisinin fiyatı?
Mesela şu BMW'nin.
Ha, o BMW'nin fiyatı 12 milyon.
<coughs> Ne? 12 milyon mu Efe? <laughs> Ne oğlum?
Ne oldu abi? Ha.
12 milyon diyor.
He biliyorum. M4 yani Competition.
Ne biliyorsun?
575 beygir.
M4 Competition diyor ya, Allah'ım ya. Neyse, bu Lamborghini'nin fiyatı nedir?
O Lamborghini'nin fiyatı 23 milyon 572 TL.
23 milyon mu? Bayılacağım. Vallahi dayanamıyorum. Ah.
Abi dayanma, bayılma.
Heh. Lan
Abicim ben senin şöyle şu eline vereyim şunu hemen. Heh süper.
Ya Efe kardeşim bak ben bu ticareti seninle yapmayı çok seviyorum. Adam indirimle uğraşmıyor. Sağına, soluna, ortasına, aşağısına, yukarısına bakmıyor. Fiyatı neyse veriyor, alıyor.
evet Efe, hani sen eskiden bakardın, kontrol yapardın. Hani eski Efe nerede?
Ya eski Efe geride kaldı abi. Bundan sonra geçecek yıllarımız için yaşamanın vakti geldi. Ben...
Lan dikkat et, dikkat et.
Oh.
O kadar para verdik, dikkat et.
Oh. Abi bu arabalar dikkat etmek için değil, dikkat çekmek için var.
Allah'ım ya.
Va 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 va. Bak bak araba düz gitmiyor ya. Araba düz gitmiyor güçten var ya, bu araba düz gitmiyor.
Efe ben bu arabayı kullanamayacağım kadar pahalı bu araba ya.
Abi gel takip et. Abi korkma.
Korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi yanlayacağım, abimin aklı gidecek. Bak şimdi gel.
Hop. Tamam yeter.
Hemen şöyle.
Bu kadar yeter. Ben buraya park ediyorum.
Abi gel. Nereye park ediyorsun? Ya gelsene yanıma abi. Şeye gel.
Neredesin?
Ortadaki su yaptığın yer var ya, su yapmıştık beraber seninle. Oraya gel.
Tamam tamam geliyorum.
Akan su.
Allah'ım ya.
Gel ya arkadaşlar. Abi aklını götüreceğim. Aklı var ya aklı. O minik aklı gidecek.
Ya bu arabanın ne sıfır hayvan gibi sesi geliyor.
Gelsin eve.
Allah.
Abi şu Lamborghini Urus ya çok güçlü o yüzden. Gelsene.
Evet fark ettim zaten. Gaza dokunduğum an böyle uçuyor.
Ya hadi gel. Ah. Allah ne yapıyorsun?
Oy oy. Ya.
Ha, arkadaşlar şimdi abi şimdi çok abi izliyor musun beni?
Biz de boş değiliz. Biz de boş değiliz.
İzliyor musun beni? İzliyor musun beni?
Hadi izliyorum.
Hadi bakalım.
İzliyorum izliyorum.
Ya Allah bismillah.
Lan! Lan lan. Heh.
Aa, havayı dakıyor. Havale kalatıyor. Ale tokuyor.
Çok iyi drifte bağlı şimdi.
Da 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 da. Abi nasıl yanlıyorum? Dürüst ol bak, dürüst ol. Çok iyi yapmıyor muyum bu sporu?
Efe ben nasıl yanlıyorum?
Bakayım.
Oy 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 oy.
Aa! Aa, çarptı zannettim.
Sakin, <laughs> sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi bir kez ben senin arabanı kullanabilir miyim? Ama abi şu araba da yanlanmaz ki. O araba jip.
Baksana nasıl yanlıyorum, bak bak.
İşte yanlanmaz o araba, zarar veriyorsun. Dur dur.
Ne dur dur yanlıyorum işte.
Ya bu DS bak bak DSC off yapman lazım buna bak. Ya ah.
Zaten öyle yaptım.
Bak benimki güzel, benim kadar güzel yanlamıyor bu.
Lan lan lan.
Aa, abi iyi misin?
Allah belanı ver.
Hafif sana dokundum neyse. Duvara çarpacağım ama sana çarpayım daha iyi. Sana bir şey olsun arabaya olmasın değil mi?
Allah'ım ya, ver bakayım ben de şu arabayı bir kullanayım. Yalnız bir şey diyeyim, bu arabanın arkası fenaymış ha.
Ha, ne sandın abi? Kendime söyledim. Fena değil mi?
Güzel güzel. Hop arkadaşlar. Oy bir dakika.
La çarptın mı?
Hayır çarpmadım. Ben sen miyim çarpacağım? Oy. Oy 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 oy.
Abi ne yapıyorsun? Çok kötü anlıyorsun.
Sen bir içeriden görsen var ya nasıl anladığımı.
Ya çok kötü anlıyorsun işte.
Oy. Nasıl kötü yanlıyorum ya. Sen uzaktan veriyorsun, ben yakından yanlıyorum bak. Oy.
Hayır ben yakından yanlıyorum asıl. Ben sıfır geçiyordum. Beni anlatıyorsun. O kadar uzaktan yanlıyorsun, kötü yanlıyorsun.
Gördük Efe gördük, bana çarparken de öyle diyordun zaten.
Ya aaaa! Aa! Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın araba, ne yaptın?
Bir şey yok, bir şey yok. Uçmayı öğrettim arabaya. Bak bir şey yok arabada.
Aa! İn arabamdan.
<laughs> Bir şey yok arabada, bir şey yok.
İn arabamdan.
E ne yapayım, senin araba çok garip ya. Gaz kesiyor böyle geri geri gitmeye başladı.
Ya ne gaz kesiyor be?
Ben mi yapayım?
Sen hiç yapmayı bilmiyorsun. Bak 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 bak.
Bam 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 full yan dönüyorum.
Biz de yanlarız kardeş. Biz de yanlarız. Biz de yanlarız.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Full yan dönüyorum. Bak bak bak. Benim gibi yapamıyorsun ama benim gibi yapamıyorsun. Bak bu çocuk bu işi yapıyor işte, görüyorsun değil mi? Bak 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 bak.
Hani sıfır geçiyordum.
Yan yan.
<laughs> Aha çarptı. <laughs> Çarptı.
<laughs> Çarpmadım çarpmadım çarpmadım.
Oh.
Ben eve gidiyorum ya.
Ya lan buraya mı çarptın?
Oh. Yapacağım. Nereye? Hiçbir yere çarpmadım.
Burası kırılmış. Kesin var ya buraya çarptın he. Lan var ya.
Ya hayır abi şey, hiçbir yere çarpmadım. Arkadaşlar.
Dur bekle de yanına oturayım bekle.
Abi.
Aman abi dikkatli ol.
Arkadaşlar.
Dikkatli ol.
Millet der ki okula Efe arabayla giremez. Efe okula arabayla girer. Selamun aleyküm Mustafa öğretmenim.
Lan Efe ne yaptın? Evladım sen kafayı mı yedin?
Mustafa öğretmenim.
Evet hocam. Kafayı yedi birazcık. Birazcık kafayı yedi.
Bu şaheseri size göstermek istedim Mustafa öğretmenim. Şu şaheseri görüyor musunuz?
Lan Efe yeni mi aldın yoksa?
Mustafa öğretmenim bu bebeği yeni aldım. Yeni yeni. Fena bir bebektir bu ya. Şu arkadaşlar içine baksana. Güzel değil mi?
Evet plakasında gizlemiş çakal seni ya.
Evet plakası Efe'ye plaka yapacağım ona. 35 Efe 35 yapacağım de. Nasıl?
Oo yakışır yakışır, iyi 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 iyi. Sen buraya bu arabayla nasıl gidiyorsun oğlum? Benim arabayı gördüm aklım gitti de.
Evet.
Ne yapıyorsun? Burası bir okul. Otopark mı lan?
Ya Mustafa öğretmenim ne var yani? Ben burada kız arkadaşlarıma biraz hava atayım arabamla. Yani bir de arabama bakmak istiyorum. Bu araba böyle dursun, ben onu izleyeyim. Baksana şu stoplarına bak, şu arabanın şu egzoz uçlarına.
Efe biraz fazla mı abartıyorsun ne ya?
Sen ne anlarsın aşktan? He?
Şimdi motoruna... Oy motor yalnız güzelmiş he.
Tabi güzel. Sen ne anlarsın aşktan? Bagaj bile açılıyor.
Ben anlarım. Senden fazla anlarım hem de.
Ya ne benden fazla anlarsın ya. Sen gidiyorsun arabana yazılım attırıyorsun, sonra motor eline alıyorsun. Burada bana gelmiş bir de laf yapıyor.
Hadi hadi yazılımı da sana attırdım.
Yazılımı bana attırmadın abi. Yalan söyleme.
Evet sana attırdım sana attırdım. Sen demedin mi?
Hayır.
Abi ben bedavaya yaparım sana dedim.
Ben arabaya yazılım atılmaz demiştim.
Ben sana bedavaya yaparım dedim. Ben de sana getirdim.
Ama ben seni uyardım, dedim ki bak böyle bir yazılım atmak bu arabaya tehlikeli. Sen dedin ki bir şey olmaz.
He.
Olmaz olmaz olmaz.
Bir şey diyeceğim. Madem tehlikeli sen neden bu işi yapıyorsun?
Heh.
Yazılım atıyorsun arabalar.
Ekstradan turbo koyulma yeri bile. Abi ne yapıyorsun? İn arabamdan! İn! İn!
<laughs> Çıldırdı çıldırdı.
İn! Söyle!
Çıkartacağım çıkartacağım.
İn in! Ya niye çıkartıyorsun?
Ya okula arabayla girilmez çünkü. Allah Allah.
Ya Allah Allah, sana ne kardeşim ya? Okul arabayla girilmez diye bir şey mi var ya? Allah Allah şöyle ha. Mustafa öğretmenim.
Eğer arabasını seven, dikkat eden bir insan olsa dikkatli dikkatli kullanır. Başına bir şey gelir diye. Sen yaptığın hareketlere bak.
Ya benim yaptığım hareketlerde bir şey yok Allah Allah ya. Senin yaptığın hareketlerde nasıl bir şey var abi? Abartıyorsun.
Ya tamam herkes yoruma yazsın bakalım kim haklı? Ben mi haklıyım sen mi haklısın? Yorumlarda yazarlar.
Bence ben haklıyım. Arkadaşlar arabanızı şöyle bir şekilde koyabilseydiniz.
Efe ben doğuştan beri haklıyım.
Koyma. Sen bence doğuştan beri haksızsın abi işte neyse.
Neyse bunun için bir ceza verirlerse sana benim sorumluluğum da değil bak.
Ya Efe'nin yeni arabasının canı sağ olsun be. Aslan oğlum benim. Beni bir tur attırırsın değil mi?
Yaz
Attırmaz mıyım? Yani şoförsün.
Fatih müdürüm gelirse buraya görürsünüz.
Fatih müdürümüz gelirse o da biner, o da tur atar. <laughs>
Evet. O da öyle diyordu zaten polis müdürü olarak.
<laughs>
Sağ ve solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Aşağıda kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.